Gürcistan Meclis Başkanı değerli dostum ve Gürcistan Parlamentosu'nun saygıdeğer üyelerinden müteşekkil Gürcistan heyetini heyetimizle birlikte kabul ettik ve son derece faydalı ikili bir görüşmeyi gerçekleştirdik. Öncelikle bir kez daha kendilerine ve heyetine Türkiye'ye, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hoş geldiniz diyorum. Türkiye ve Gürcistan iki komşu ülke, tarihten gelen kültürel, çok derin kültürel dostluk geçmişleri ve dostlukları olan iki ülke. Bugün de iki ülkenin cumhurbaşkanlarının inisiyatifinde ikili ilişkilerimiz giderek derinleşmekte, kökleşmektedir. Bu çerçevede parlamenter diplomasi bakımından da bizlerin Türkiye-Gürcistan ilişkilerinin gelişmesine yapacağımız fevkalade önemli katkıların olduğu kanaatindeyiz. Bu alanda neler yapılabileceğini kapsamlı bir şekilde bu gelişmede ele aldık ve var olan bu ilişkilerin artırılabilmesi için başta dostluk gruplarımız olmak üzere karşılıklı olarak dostluk gruplarımızın çalışmaları, ayrıca meclislerimizde var olan komisyonların ortak çalışmaları ve bu çerçevede zaten başlatılmış olan sürecin de geliştirilerek sürdürülmesi konusunda mutabık kaldık. Ayrıca 2023 yılında gerçekleştireceğimiz ama maalesef bizdeki deprem dolayısıyla yarım kalan, tehir etmek zorunda kaldığımız Türkiye, Gürcistan ve Azerbaycan arasındaki üçlü meclis başkanları mekanizmasının da tekrar canlandırılması ve Türkiye'nin ev sahipliğinde bu sene içerisinde bu toplantının gerçekleştirilmesi konusunda da mutabık kaldık. Zamanın gelişmesiyle birlikte bu üçlü mekanizmaya diğer Kafkas ülkelerinin meclis başkanlarının da dahil edilebilmesinin mümkün olduğu fikrimizi de paylaşmış olduk. Ayrıca Türkiye ile Gürcistan arasında uluslararası alanda da işbirliği her bakımdan sürdürülmektedir. İnşallah önümüzdeki ay Gürcistan Cumhurbaşkanı Türkiye'yi ziyaret edecektir. Karma Ekonomik Konsey Gürcistan'da toplanacaktır. Ümit ediyorum ki iki komşu ülke arasındaki ilişki çok daha güçlü bir şekilde devam ettirilecek ve artırılacaktır. Ben bu toplantının iki ülke arasındaki ilişkiye önemli bir ivme katacağına yürekten inanıyorum. Ve her alanda da işbirliğine hazır olduğumuzu bir kere daha burada basın toplantısı vasıtasıyla sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkiye olarak biz Gürcistan'ın toprak bütünlüğünü ve bu anlamda egemenliğini her platformda, bütün uluslararası alanda hep teyit ettik. Bugün de buradan bir kere daha ifade etmek isteriz. Gürcistan'ın toprak bütünlüğü ve uluslararası hukuktan kaynaklanan kendi egemenlik haklarının kullanması bakımından da Türkiye'nin Gürcistan'a destek verdiğini bir kere daha ifade etmek isterim.
Ayrıca Gürcistan'ın AKPM ile süren sorunlarının da bir an evvel adil bir şekilde bitirilerek Gürcistan'ın AKPM'ye üyeliğinin tekrar başlatılması konusundaki fikirlerimizi de kendileriyle paylaştık. Değerli basın mensupları, gerçekten Türkiye olarak biz bu bölgede her alanda barışın, dostluğun egemen olması için, sorunların karşılıklı rıza ve müzakereyle çözülebilmesi için her alanda gücümüzü ortaya koymaya ve bu çalışmalarımızı gerçekleştirmeye gayret ediyoruz. Bildiğiniz gibi dünya çok büyük bir türbülansın içerisine girmiştir. Özellikle bizim içinde yaşadığımız bölge, büyük çatışmaların, büyük gerilimlerin her geçen gün artan bir şekilde sürdürüldüğü bir coğrafyadır. Hemen kuzeyimizde Rusya ve Ukrayna arasında devam eden ve ne yazık ki yarım milyon insanın şimdiye kadar ölmesine neden olan bir savaş, bazıları istemediği için hala sürdürülmektedir. Aynı şekilde ikinci yılına yaklaşmakta olan İsrail'in Gazze'deki zulümleri, katliamları, soykırımları sadece Gazze'yle de sınırlı kalmamış, Filistin topraklarının her yerine, her tarafına sirayet ettirilmiştir. Netanyahu ve çetesi Filistin'de işlemiş olduğu bu suçların örtülmesi için savaşı genişletmek, savaşı derinleştirmek adına İran'a saldırılarına başlamış ve böylece İran saldırılarıyla hem Gazze gündemini uluslararası gündemden bir şekilde dışarıya çıkarmak hem de savaşı derinleştirerek bölgedeki istikrarsızlığı kalıcı hale getirmek için son derece riskli, son derece tehlikeli bir adım atmıştır. Çok açık söylemek isteriz ki İsrail hükümetinin hem de bölgedeki bütün sorunların çözülmesi için neredeyse tarafların tamamında barış perspektifinin hakim olmaya başladığı bir dönemde, örneğin Kafkaslar'da sorunların barışla çözülmeye başladığı bir dönemde, örneğin İran'ın Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'yla nükleer müzakerelerine görüşmeye başladığı bir dönemde, Rusya ile Ukrayna arasında barışın gerçekleştirilebilmesi için müzakerelerin başlatılmasının konuşulduğu bir ortamda, birdenbire gündemi değiştirerek bu coğrafyada barışın imkansız hale getirilmesi için attığı bu adımı bir kere daha şiddetle kınadığımızı ifade etmek istiyoruz. Bu yol doğru bir yol değildir. Bu yol çıkar bir yolda değildir. Bütün bölge ülkelerine olduğu gibi bütün dünyayı da sonu belli olmayan bir türbülansın içine, büyük bir çatışmanın içine ve bir ateş çukurunun içine yuvarlamaktadır. Bunun için Türkiye olarak saydığımız ve burada dile getirmediğim diğer bütün sorunlarda temel özelliğimiz olan meselelerin barış yoluyla, diplomasi yoluyla, müzakere yoluyla çözülmesi yönündeki kanaatimizi bir kere daha ifade etmek istiyoruz. Bu coğrafyadaki bütün sorunların mutlaka müzakereyle sürdürülmesi gerekir. Ancak her sorunda bu işleri müzakereyle değil, zulümle, katliamla, silahla çözmek isteyen İsrail hükümetinin varlığı dünya barışı için büyük bir tehdit teşkil etmektedir. Bunu kabul etmek mümkün değildir. Biz Türkiye olarak bu süreçte barışın ikame edilmesi için herkese, gerçekten gönlünde azıcık insani değer olan, gerçekten samimi olarak barışı destekleyen bütün taraflara, özellikle şu anda yaşadığımız İsrail-İran meselesinin, savaşının bir an evvel durdurulması ve İsrail saldırganlığına son verilmesi için çağrıda bulunuyoruz. Vakit geç olmadan, dünya daha büyük bir çatışmanın içine düşmeden, içine girmeden uluslararası camianın İsrail hükümetinin bu saldırganlığını mutlaka önlemesi şarttır. Türkiye olarak her halükarda barışı savunmaya devam edeceğiz. Türkiye olarak bölge ülkelerimizin tamamı için barışa ve esenliğe dayalı bir uluslararası sistemin kurulması, bütün insanlık için hakkaniyete dayalı bir sistemin kurulması için mücadele etmeye devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, içinde bulunduğumuz süreç bize bir kere daha gösteriyor ki bu coğrafyada hele hele Türkiye gibi bütün etrafı sorunlarla kuşatılmış olan coğrafyada yaşayan bir ülkede mutlaka iç barışı temin etmek, mutlaka içimizdeki sorunları gerçekten birlik ve beraberlik ruhuyla çözebilmek, barış ve kardeşliği sağlamak her şeyden çok daha önde gelmektedir. Bu çerçevede Türkiye'nin bölgesindeki gelişmelerde, Türkiye'nin başlatmış olduğu terörsüz Türkiye hedefini gerçekleştirme, bu süreci bir milli birlik, beraberlik ve kardeşlik ruhuyla devam ettirme, demokratik standartları yükselmiş, vatandaşlarımızın hepsinin kendisini eşit ve özgür hissettiği bir Türkiye'yi inşa etme mücadelemizin ne kadar önemli olduğu bir kere daha ortaya çıkıyor. İnşallah önümüzdeki kısa bir süre içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bütün siyasi partilerden oluşacak ortak bir komisyon kurularak milli birlik ve kardeşliğin temin edilmesi ve bu sürecin Kuşkusuz, kusursuz bir şekilde sonlandırılabilmesi için, yani bir daha bu memlekette asla çatışmanın yer almadığı, asla farklılıkların ayrılık vesilesi haline getirilmediği bir ülkeyi tesis etmek, kurmak için canla başla çalışacağız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önümüzdeki dönemde üstüne düşen en önemli görevlerden birisi de bu süreci açıklıkla, şeffaflıkla ve herkesin katılımını sağlayacak bir şekilde sürdürmek ve sonlandırmaktır. Ben bir kere daha bu duygularla Türkiye'nin bu yeni sürecinin en güzel şekilde sonuçlanması yönündeki dileğimi ifade etmek istiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak bu süreçte oluşacak komisyon çalışmalarında her türlü şekilde elimizi, ruhumuzu, bedenimizi taşın altına koyarak sonuç almak için gayret sarf edeceğimizin bilinmesini arzu ediyorum. Ve inşallah bölgemizde de başta İsrail'in saldırganlığı durdurularak bütün ülkelerin kendi aralarındaki sorunları konuşarak, müzakere ederek ve birbirine karşı saygı göstererek çözebileceği bir ortamın kurulmasını temenni ediyorum. Dostumuz Gürcistan halkına da buradan bizi ziyaret eden heyet vasıtasıyla selamlarımızı ve sevgilerimizi ifade ediyorum. Bir kez daha değerli dostum, değerli mevkidaşıma ve arkadaşlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.